Mənim balalar dəyərli izleyicilərim, necəsiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Erçin Sangu'dan yepyeni video görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri Koskocaman Öpüyorum.